Merhaba, dün itibariyle Amerika tatil olduğu için ons altında da çok sert hareketler görmedik. Gördüğümüz 1930 rakamı ama sonuçta orayı da yukarı yönlü sert bir şekilde kıramıyoruz. Cuma gününe odaklanmış durumdayız. Gram altın tarafında ise 1617'leri geçemediğimizi görüyoruz ama daha önce de ifade ettim, altın S1'in 16.80'lere geldiği, 18.60 potansiyelinin olduğu bir ortamda, dolar TL'nin de yükseliş potansiyelinin sürdüğü bir ortamda gram altının yükselmesinin devamını beklerim. Ama tabii ki biraz durgunluk olacak çünkü çok sert bir yükseliş yaşadık. Bakın ben gram aldığımda 1100'lerdeydi. 1100'lerden itibaren gram aldığımızı düşünürsek 1610'lara gelmişiz. Oldukça sert bir yükseliş. Biraz yatay, ardından yine yükseliş olmasını beklemeye devam edeceğiz. Çünkü bu faiz artırımı süreci olduğu sürece dolar videolarında da detaylı anlatıyorum. Bu yükseliş devam edecektir. 2000'leri görür müyüz? 2000'leri görme potansiyelimiz var ama ben kendi açımdan 1750-1800 civarlarında çıkacağım. Tepe noktayı illa bulmak zorunda değiliz. Önemli olan kazandığınız parayı ya da karı alabilmektir. Bu da tabii ki kur korumalıyla mı yaparsınız artık? Kur korumalı olmadan mı devam edersiniz? O ayrı bir konu olacaktır ama benim en azından görüşüm potansiyel başka kazançların ihtimalleri ortada olduğu için TL'ye geçiş yapma üzerine olacaktır. Ons altında ise yukarı yönde nereye kadar gidebilir sorusunun cevabı aslında Fed'e bağlı. Fed faiz artırımlarına artık bir son verip en azından belli bir süre beklemesi gerekir. Ama Fed de agresif tavrını sürdürmeye devam ediyor çünkü onların da bir planı var. %2'ye gelme üzerine başarabilirler mi? Ben sanmıyorum. Çünkü ilk defa böyle bir durum görüyoruz. Bu da nedir? Faizi bu kadar artırmalarına rağmen piyasanın umrunda olmadı. Tek umursayan ons altında gümüş oldu. Halbuki tam tersi olması gerekirdi. Bunların şu anda normal piyasada olmaması gereken süreçler olduğunu tekrar söylemek lazım. Hatta Bitcoin bile toparladı. Böyle baktığımızda aslında en ucuz kalan ons altın oldu diyelim. Başka videoda görüşmek üzere.